Merhaba arkadaşlar, Kripto Atlantis kanalıma hepiniz hoş geldiniz. tradingview üzerinden yapmış olduğum teknik analiz videolarım artık hız kesmeden devam edecek. Çünkü neden? Piyasada bir kan kaybı var. Önemli olan iyi, pozitif piyasa koşullarından ziyade daha çok negatif, sizlerin canı sıkkın olduğu dönemlerde sizlerin yanında olmak ve sizlere fayda sağlamak adına videoları sıklaştırma kararı aldım. Umarım sizler de beğeni ve yorumlarınızla benim yanımda olursunuz. Evet, hemen konumuza girelim arkadaşlar. Bitcoin'de biliyorsunuz zaten 72.000 dolarlardan beri sizlere uyarılarımı yapıyordum. Neden? Çünkü sonsuz para diye bir şey yoktur. ETF'lerdeki bu volümlerin, hacimlerin azalmasıyla beraber piyasalarda bir düşüş trendi yaşanıyor. Bununla beraber işte İran, İsrail gerilimiyle beraber de piyasalar bir kan kaybı yaşadı. Global piyasalarda da düşüş var. Sadece bizde değil. Yani konjonktür olarak şu anda bir düşüş trendi var. Peki bu nereye kadar devam eder? Ondan size bahsedeceğim arkadaşlar. Ufak bir girizgah yapmak istedim. Şimdi teknik analizimize girelim. İlk etapta sizlere günlük grafik üstünden çok önemli bir konudan bahsedeceğim arkadaşlar. Bugün an itibariyle Bitcoin 59.180 dolara kadar bir fitil attı. Yani 60 bin doları kırdık ve fiyat şu anda 60.200 dolarda. Peki neden 59.180 dolardan geri döndü? Bakın burada gördüğümüz gibi 50 günlük hareketli ortalamamızdan sektik. Peki neden buradan sektik? Gidip geçmişe bakıyoruz arkadaşlar. Bakın 23 Ocak 2024'te ve 24 Ocak'ta, 25 Ocak'ta ve 26 Ocak'ta bakın tam nereden sekmişiz? Tam bu bölgeden sekmişiz. Peki gelin biraz daha geçmişe bakalım ve piyasa ne zaman büyük bir yükseliş rallisine başlamış? Bakın 14 Ekim 2023'te tam bu bölgenin üstünde bir günlük mum kapatarak bakın görüyorsunuz tam 50 ve 200 gün, hatta altında da 50 günlük hareketli ortalama var. Burada ilk destek olmuş bize. Ardından bu bölgelerin üstünde mum kapattıktan sonra büyük bir yükseliş rallisi başlıyor. Ardından bakın bu bölgeyi kaybediyoruz. Üstünde mum kapatamıyoruz. Aşağıya doğru fiyat çekiliyor. Yani burada olduğu gibi 100 günlük hareketli ortalamanın üstüne temas ediyoruz ve ardından bu bölgede rahat olarak kırılarak rally tekrardan yoluna devam ediyor. Çok kritik bir indicatördür arkadaşlar. Bu bölgenin üstünde kaldıktan sonra yükselişler gelmiş. Umarım bu bölgenin altına günlük mum kapatmayız. Çünkü kapatırsak eğer bizim için sancılı bir döngü başlayabilir. Peki bu bölgenin altında biz mum kapatırsak hemen altında başka hareketli ortalamamız var mı? Tabii ki var. O da 57.700 dolardan geçiyor. Yani 58.000 dolar olarak yuvarlayabiliriz arkadaşlar. Bu bölgede bizim için kritik olacaktır. Bunu takip edeceğiz. Yukarıda ne var peki günlük olarak? Bakın 50 günlük hareketli ortalamamız var.
Zaten biz buradaki 50 günlük hareketli ortalamanın üstünde eğer mum kapatıyor olsaydık pozitif yorumları yapmamıza devam edebilirdik. Ancak bu bölgeye kaybedildikten sonra yukarıya doğru bir retest geldi. Ancak başarısız olduk ve nereye geldik? Aşağıdaki 50 günlük, pardon 100 günlük hareketli ortalama. Bu bölgenin altında umarım mum kapatmayız. Kapatırsak eğer aşağıya doğru gelecektik ve 200 günlük hareketli ortalamamız olan 50.000 dolar umarım gelmez. Bu biraz uzun vadeli. Birazdan kısa vadeye de gireceğim arkadaşlar. Buraya doğru mıknatıs olarak fiyat kendisini çekebilir. Hadi gelin biraz daha kısa vadeye girelim. Peki kısa vadede bizim için ferahlamamız için hangi seviye önemli? Bizim için önemli olan, bakın burada kesişen bir hareketli ortalamalarımız var. Bu 4 saatlik bir mum dizilimidir arkadaşlar. Bu bölgede nereden geçiyor? 65.400 ila 65.800 doların üstünde bir 4 saatlik mum kapatabilirsek işte o zaman 67 ve 68.000 dolara doğru geliriz. Yani o bölgenin üstünde mum kapatırsak da oh be diyebiliriz, ancak bunları yaşamadan arkadaşlar kesinlikle pozitif olmamamız lazım. Çünkü neden? Bakın buradaki bu hareketli ortalamamız da çok önemlidir. Bu hareketli ortalamamızı biz en son ne zaman kaybetmiştik? 12 Nisan'da. 12 Nisan'da kısa vadede kaybettikten sonra fiyat yukarı geliyor 13 Nisan'a ve tekrar kıramıyoruz. Fiyat aşağıya doğru geliyor. Tekrar retest yapıyoruz. Bakın tam bu bölgeden tekrardan fiyat aşağıya doğru geliyor. Buradaki hareketli ortalamaları da kaybettikten sonra tekrar bu seviyenin üstüne çıkamıyoruz ve fiyat aşağı doğru süzülüyor. Şimdi buradaki bu ne zaman ancak piyasaları biz tekrardan pozitif bakabiliriz? İşte bu söylediğim hareketli ortalamaların üstüne bir an önce kendimizi atmamız gerekiyor ki pozitif bakabilelim arkadaşlar. Trendmaster da şu anda satta, umarım bir an önce ala geçer de kısa vadede pozitifliğimizi sürdürürüz. Günlük olarak Ichimoku bulutunu biz uzun zamandır arkadaşlar, bakın bunu da anlatmak isterim. Uzun zamandır biz Ichimoku bulutunu altında mum kapatmamıştık günlük olarak. Bakın görüyor musunuz? Bu bölge bizim için çok önemli bir destek seviyesiydi. Fiyat Ichimoku bulutunu kırdıktan sonra bakın tam bu bölgede çok büyük bir ralliye başlıyor. Ardından tekrar bulutun içine giriyor fiyat. Üzeri çıkamıyor ve şu anda biz maalesef uzun zaman sonra, yani nereden baksanız Ocak ayından bugüne kadar 2024 yılına girmişiz. Nereden baksanız yani kötü bir senaryonun başlangıcındayız şu anda. Peki bu kötü senaryo ne zaman son bulur? İşte az önce size söylediğim o 4 saatlik mum dizilimlerinin üstünde bir mum kapatırsak, Ichimoku bulutunun üstüne çıkarsak, günlük olarak hareketli ortalamaların üzerine çıkarsak işte o zaman deriz ki tamam, en kötüsü geride kaldı. Ancak şu anda veriler bize pozitifliği göstermiyor. Ne zaman gösterirse işte o zaman da diyeceğiz ki arkadaşlar evet, pozitif veriler geri döndü. Şimdi artık alımlarımızı sıklaştırabiliriz. Bakın burada da kümüleşmiş çok önemli hareketli ortalamalar var. Az önce hani size söyledim ya, buradaki bu 50 günlük hareketli ortalama, yani şuradaki bu turuncu çizgi. İşte o turuncu çizgiyi arkadaşlar, bakın şuradaki bu turuncu çizgi sadece kendi başına değil. Bakın burada birçok indicator de tam o seviyeden geçiyor. Yani o kadar kritik ki arkadaşlar. Yani bu 68 bin dolar, 68 bin doların üstünde biz günlük mum kapatmadan işte 68 bin dolar ila 66 bin doların üstünde, yani şu aralığın, şu bantın arkadaşlar, şu kare bantın üstünde biz mum kapatmadan 70 bin dolarlar, 80 bin dolarlar, 90 bin dolarlar, 100 bin dolar hayallerini kuramayız. Peki kuramazsak, aşağıya doğru gelirsek şaşırır mıyız? Asla şaşırmamamız lazım. Tıpkı nasıl ki bu bölgenin üstünde biz fiyat kapanışları yaparsa, yukarıya giderse şaşırmamamız gerektiği gibi aşağı fiyat gelirse de şaşırmamamız lazım. Aşağıda bizi tutacak seviyeler var. Onlardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz benim çok önemli bir grafiğim var arkadaşlar. Boğa market, ayı market döngüsü isminde. Bakın biz geçmişte beni çok eski takip edenler bilir. Bu boğa market, ayı market döngü bariyer kanalı vardır. Şu mouse'da görüyorsunuz şu kanal arkadaşlar. Bu kanalın biz ne zamanki haftalık olarak, bu haftalık grafiktir, üzerinde mum kapatıyoruz. Büyük boğa rallileri başlıyor. Tıpkı buradaki bu roket gibi arkadaşlar. Bu bölgenin üstünde mum kapatarak bakın büyük bir ralli başlıyor. 30 bin, 37 bin dolarlardan 72 bin dolarlara kadar çıkıyoruz. Tabii ki bu hareketli ortalama olduğu için bu bariyer, biz şu anda bu bariyerin üst bölümündeyiz ve boğa marketindeyiz. Peki bu boğa market ne zaman son bulur? Yani ayı marketi ne zaman gireriz? İşte buradaki bu bariyerin altında haftalık mum kaparsak. Peki bu seviyeler neler? Boğa trend destek bölgesi, ilk birinci destek bölgemiz bizim 58 bin dolar. Bu bölgenin altında haftalık mum kapatmamamız lazım. Ardından bu bölgenin bariyer orta kanalı arkadaşlar 51.800 dolarda. En alt ayı trendine giriş için destek bölgemiz ise arkadaşlar 49.000 dolar. 52.000 dolarla 49.000 dolar. Bu bölgenin altında haftalık mum kapatırsak ben diyeceğim ki ayı marketine girdik arkadaşlar. Tıpkı bu bölgede sizleri uyardığım gibi bu bölgede bütün Bitcoin ve altcoin'lerinizi satın demiştim o dönemler ve fiyat 14.000 dolarlara kadar düşmüştü. Umarım bunları yaşamayız dostlarım. Şu anda bizim için çok böyle enseyi karartacak bir durum yok ancak düşüş trendi devam ediyor. Düşüş trendi ne zaman bozulur? Az önce söylediğim direnç bölgelerini aşarsak bozulur arkadaşlar. Bununla beraber hızla şöyle geçiyorum.
Başka anlatmam gereken bir şey var mı diye şöyle bakıyorum. Evet, yani çoğu şeyi anlattık aslında. Var birkaç şey daha. Ancak onları isterseniz canlı yayınlara saklarız. TradingView üzerinden de canlı yayınlarımıza başlayacağız inşallah önümüzdeki dönemler. Kısaca anlatmam gereken bunlar. Videoyu beğendiyseniz, faydalı olduysa ne mutlu bana. Beğenip yorum yazarsanız bir sonraki videoların devamı için bana bir motivasyon sağlar. Şimdilik arkadaşlar sağlıcakla kalın, hoşça kalın.